Tekrar merhaba çocuklar. Matematik dersinde tekrar e, sizinle birlikteyim. E B A'daki dersi işte izlediyseniz çocuklar, orada da yine çıkarma işlemiyle ilgili problemler vardı. Size oradaki öğretmen çıkarma ile ilgili problemin nasıl çözüleceğini size anlatmıştı. Ben de tekrar burada pekiştirme amaçlı, zaten biz problemleri senenin başından beri e, problem çözmeye e, biliyoruz, e, öğrenmiştik. Ama burada ben tekrar sizinle burada birlikte problem çözeceğim ve e, problem çözme yöntemlerini yine siz evde e, devam edeceksiniz. Biz çocuklar problem çözerken nasıl yapıyorduk sınıfımızda? Sınıfımızda problem çözerken önce problemimizi tahtaya yazıyorduk, değil mi? Problemimizi tahtaya yazıyorduk. Siz problemi deftere yazıyordunuz. Problemi deftere yazmamızdaki amaç, defterimiz düzenli olacak, güzel yazacağız, yazı kurallarına yine uyacağız ve hem yazımızın oradaki güzelliği hem de ki alttaki çözüm benim için önemliydi biliyorsunuz. Ben o problemi ne yapıyordum? Hem yazınızı kontrol ediyordum, hem de problemin doğruluğunu kontrol ediyordum ve sonra doğru yanlış yapıp problemi e, tahtada ben anlatıyordum en son, siz yaptıktan sonra. Çocuklar aynı, aynı yöntemi biz uzaktan yapacağız bu sefer. Buradan yapacağız. Yine sınıfımızda yaptığımız gibi tahtaya problemi yazacağım. Siz problemi defterinize yazacaksınız. Problemi defterinize yazdıktan sonra ne yapıyorduk? Altına çözümü yapıyorduk. Çözdükten sonra da ne yapıyordum? Kontrol ediyordum. Biraz sonra göstereceğim. Oradan görünmüyor. Ben baktım e, problemin e, yazılışını siz oradan göremiyorsunuz ama ben şimdi kamerayı tekrar yaklaştıracağım. Kamerayı yazdıktan, yaklaştırdıktan sonra siz bu problemi matematik kareli defterlerinize yazacaksınız. Yazıya dikkat edeceksiniz. Bak, güzel yazı istiyorum. Yine fotoğrafını isteyeceğim.
Yazınızdaki hataları yine göreceğim. Onun için hata göstermeyin bana ve yazılarınıza dikkat edin ve altına çözümü yapın. Çözümü yaptıktan sonra yine benim öğretmenlik görevimi bu sefer evde bir büyüğünüz alacak ve o büyüğünüz onu kontrol edecek. Doğru mu yanlış mı ve e, sonra benim anlatımı dinlettirecek. Tabi burada sayın velilere şöyle bir iş düşüyor. E, çözerken videoyu durduracaksınız. Çocuk önce e, soruyu çözecek. Soruyu çözdükten sonra doğruluğunu kontrol edin. Sonra tekrar videoyu yürütün. Benim problemi anlatışımı dinlettirin. Ama önce çocuk, benden önce çocuk problemi çözsün. Çözdükten sonra benim anlatışımı çocuğa dinlettirin. Velilere burada iş düşüyor. Videoyu durduracaksınız biraz sonra ama şimdi değil. Yazdıktan sonra ve çözdükten sonra. Tabii çocuklar, problem çözme kurallarını burada yine iyi işliyoruz. Bakın iyi kontrol ediyoruz. Problem çözme kurallarımız neydi sınıfımızda? Problemi yazdıktan sonra problemi okuyacağız. Bakın problemi iyi okumak problemi çözmenin yarısıdır. Bak çok iyi. Önce bir iyi okuma yapacağız. Problemi okuyacağız. Okuduktan sonra problemi anlayacağız. Ben anlattırıyorum değil mi problemi size? Ee, işte ne yapmış? Bunu aileniz de anlattırabilir size problemi. Problemin içinde ne verilmiş? Bizden ne istiyor? Ne yapmamız lazım? Artıyor mu? Eksiliyor mu? Bu şekilde aileniz size problemi anlattırabilir. Ve ondan sonra problemi e, oku, okuyorsunuz, anlıyorsunuz, altına çözümü yapıyorsunuz. Bakın ben şimdi yaklaştıracağım problemi. Siz yazacaksınız. Hem okuyacağım ama siz de okuyacaksınız. Sizin okumanız daha önemli çocuklar. Burada problemi kendinizin okuyup kendinizin yazması çok önemli ve bakın burada dikkat edin çocuklar. Satır sonuna sığmayan kelimelerimizi ne yapıyorduk? Bunu öğrenmiştik. Heceden bölüp alta geçiyoruz değil mi? Bakın, bakın. Ben okuyayım hem de yazayım. Sonra siz yine okup yaz, okur çözersiniz. Siz de şu anda defterlerinize yazıyorsunuz. Serviste yirmi öğrenci vardı. dokuz bu dokuzu inince serviste kaç öğrenci kaldı? Evet, şimdi yazın. Ben şöyle göstereyim. Siz şu anda bu problemi yazıyorsunuz. Sayın velilerimiz burada videoyu doldurup tam bu, bu şekilde dondurduktan sonra ee, ya çocukların yazmalarını sağlayın. Biz devam edelim şimdi burada.
Evet çocuklar, problemi gösterdim ve de yazdınız. Yazmalarınızı takip ettiniz, yazdınız. Tamam. Şimdi çözümünü yaptınız. Çözümünü yapmadan buna dinlemiyoruz. Yazdınız, çözdünüz, getirdiniz, kontrol ettik. Kimler doğru yaptı? Evet, kimler doğru yaptı? Evet, Hatice yaptın mı doğru? İsa yaptın mı doğru? İbrahim, Reyyan, Kaan, Eymen, aklıma <laughs> gelenler, gelmeyenler küsmesin. Burcu, Sevde, yaptınız mı? Bekliyorum. Evet Ceyhun, yapıyorsun değil mi? Evet. Ee, bekliyorum, bekliyorum, yapacaksınız. Ee, tamam, yaptınız, kontrol ettik. Kimler çıkmış tahtaya bir bakalım. Tahtada kimler yapmış, kimler yapmış. Evet, evet. Oo, herkes çıkmışsın, herkes yapmış. Bravo size. Yaparsınız biliyorum. Yapacağınızı biliyordum zaten. O zaman bir ben anlatayım yine tekrar. Yaptınız ama ben de anlatayım. Evet, şimdi arkanıza yaslanıyorsunuz. Kalemi bırakıyorsunuz. Defteri bırakıyorsunuz. Ve beni dinliyorsunuz. Evet çocuklar. Önce bir okuyalım. Serviste yirmi öğrenci vardı. dokuz inince serviste kaç öğrenci kaldı? Evet. Burada neyi görüyoruz? Serviste yirmi öğrencinin olduğunu bize söylüyor problem, değil mi? Problem bize serviste yirmi öğrencinin olduğunu söylüyor. Sonra ne diyor? dokuzu iniyor diyor. Çocuklar dokuzu inince ne oluyordu? Eksilme oluyor değil mi? Azalıyor değil mi? Azalınca ne olacak? Azalınca ne yapıyoruz? Hangi işlemi yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz değil mi? Azalıyor çünkü dokuzu inince azalacak. O zaman biz ne yapacağız çocuklar? yirmiden yirmiden dokuzu çıkaracağız. Evet, bir çıkarma işlemi yapacağız. Çünkü dokuzu inmiş ve dokuzu inince ne kadar? Kaç, kaç öğrenci pardon kaç öğrenci kalmış? Ne yapıyorduk çocuklar? Hep beraber yapalım. dokuz parmağımızı gösteriyoruz. Çünkü dokuzu eksilteceğiz değil mi? dokuz tane eksilteceğiz değil mi çocuklar? dokuz tane eksilteceğiz. Çünkü ne yapmış? dokuz öğrenci inmiş. O zaman ne yapacağız? yirmi öğrenci vardı. Geriye doğru saymayı biliyoruz değil mi? Çok basit. Çok basit. Siz çok kolay yapıyordunuz bunu. yirmiden geriye doğru başlıyoruz. dokuz tane sayacağız. Bakın. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Evet. O zaman dokuz öğrenci inerse bizim serviste kalan öğrencimiz yirmiden dokuzu çıkarınca on bir kalmış oluyor çocuklar.
Problemi bu şekilde çözdük. Şimdi ikinci problemi yazarken çocuklar ne yapıyorduk? Defterimize çok dikkat ediyoruz. Alta iniyoruz. Buradaki boşluğa dikkat ediyoruz ve nerede defterin kırmızı çizgisinden başlıyoruz. Buradan başlama, buradan başlama. Yok değil mi? Nereden başlıyorduk? Tam buradan başlıyoruz. Çünkü ne yapıyoruz? Defterin güzelliğine, düzenine önem veriyoruz. Ve şimdi problemi beraber yazalım. Ben, ben de şimdi defterleriniz açık zaten. Birlikte yazalım. Ben hem söyleyeyim hem yazalım. Evet çocuklar. Buradan başlıyorum. Bir, bir, kümeste, kümeste sekiz tavuk virgül altı civciv vardır. Nokta. Bu kümeste bu Q, bakın çocuklar sığmalı değil mi? Bakın nereden bölüyorum? Satır sonuna sığmayan kelimeleri bölmeyi çok dikkat edeceksiniz. Aynı zamanda bakın matematik ve Türkçe dersini aynı anda işliyoruz. Bu kümes, mesi aşağı iniyorum değil mi? Kümes, kümes, T, toplam, toplam kaç hayvan, hayvan vardır. Evet. Çocuklar yazdınız, yazıyorsunuz. Bekliyorum. Yazmanızı bekliyorum. Aynı sınıfta da böyle yapıyorduk değil mi? Ben yazıyordum. Sizin yazmanızı bekliyordum değil mi çocuklar? Bir kümeste sekiz tavuk, altı civciv vardır. Bu kümeste toplam kaç hayvan vardır? Yaklaştırayım. Evet, çünkü yazı orada görünmüyor. Evet çocuklar, problemimiz bu. Problemimiz bu. Burada yine verilerimizi dondurup bu şekilde yazdırabilirler.
Evet çocuklar, yine problem çözme yöntemimizi biliyoruz. Yazdık. Yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Problemi okuyoruz. Okuyalım yine. Bir kümeste sekiz tavuk, altı civciv vardı. Bu kümeste toplam kaç hayvan vardır? Hangi işlemi yapacağımızı nereden anlıyoruz? Problemi okuduktan sonra biz anlıyoruz. Size kimse söylemiyor, siz anlıyorsunuz. Burada ne vermiş? Bizden problem ne istiyor? Problemde neler var? sekiz tane tavuk var ve altı tane civciv var değil mi? Sonra problem ne diyor? Toplam kaç hayvan? Zaten kopyada vermiş zaten size. Toplam kaç hayvan vardır? Gidip çıkarma yapmıyorsunuz değil mi? Yani çünkü eksilme yok burada. Eksilme olunca çıkarma yapıyor. Burada ne yapıyor? Toplam diyor zaten. Bakın toplam diyor. Zaten problem bize söylüyor değil mi? E, sekiz ve altı. Tamam. Pardon, bir şey yapmadık. Ya yapanları söylemedim. Bakın ben kameranın karşısında e, <laughs> heyecanlandım. Kusura bakmayın. O zaman o zaman bakalım önce bir kimler yapmış. Kimler yapmış? Tahtaya kimler çıkmış yine. Bakalım. Aa Nihal de gelmiş. Aa Gorgis. Bakalım Yusuf gelmiş. Evet. Demin söylemediklerimizden kimler vardı? Evet. Hasan. Evet. Hasan çıkmış. Evet. Evet. Tuğçe. Evet. Tuğçe de gelmiş. Bakın. Evet. Bakıyorum. Başka kimler gelmiş tahtaya? Herkes gelmiş. Sevde. Evet. Ceyhun. Hadi Ceyhun. Evet. Ceyhun da geldi. Evet. Kaan da geldi. İsa da geldi. Evet. Reyyan da geldi. Evet. Evet. İbrahim. Evet. İbrahim de geldi. Hatice. Evet. Evet bakın. Sınıfımızın çocukları çok başarılı. Çok çalışanlar. Yaparlar. Yapıyorlar da zaten. Zaten görmüşsünüzdür siz zaten anneleri babaları zaten siz orada doğru işaretini koymuşsunuzdur. Evet, o zaman ne dedik? Devam edelim problemi anlatmaya. Ne yapıyor çocuklar? Toplam diyor ve artıyor. Artıyor. Bakın. Bakın ben bilerek bir çıkarma bir toplama yaptım bu. E, neden? Siz bulacaksınız diye böyle karışık problemler yapacağız. Yani bir çıkarma probleminden devam edip çıkarma değil. Ben size her gün böyle problemleri yazdıktan sonra çıkarma ya da toplama olduğunu siz bileceksiniz. Ve sonra ne yapıyoruz yine altına? sekiz ile altıyı topluyoruz çocuklar. Defterimizi güzel kullanıyoruz. Buna çok önem veriyorum. Defter kullanmaya çok önem veriyorum. Defterlerimiz tertipli, düzenli ve yazılarımız güzel olacak. Evet çocuklar. Bu bir toplam. Toplama işaretine dikkat edelim. Artı.
Bakın sekiz. sekizin üzerine ne yapacağım çocuklar? altı ekleyeceğim. Şu altı parmağımı açıyorum. Bu sefer ekleme yapıyorum. Bakın çoğalıyor. Geriye saymıyorum, ne yapıyorum? Üstüne koyarak sayıyorum. Ne? sekiz. sekizin üstüne altı sayacağım. Değil mi? Toplama yapıyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. O zaman sonucumuz, problemimizin sonucu on dört. Demek ki, demek ki şöyle yazabiliriz. Kaç hayvan vardır diyor. Kümeste kaç? on dört. Şuraya yazalım o zaman. Hayvan, on dört hayvan vardır. Toplam on dört hayvan oldu. Değil mi çocuklar? Toplam on dört hayvan oldu. Böyle de yazabilirsek daha da iyi olur. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Burada bitireceğim. İki problem çözdük. Ee, yarın e, tekrar e, devam etmeyi inşallah devam edebiliriz. Bu şekilde e, size faydalı olmaya çalışacağım. İleriki dönemde sizin iyi öğrenci olabilmeniz için ülkemize, toplumumuza, milletimize, ailemize faydalı birer insanlar olabilmeniz için bakın uzaktan bile size faydalı olmaya çalışacağız. Her şey sizin için e, olacak tabii ki ama önce sağlığınıza, kendinize ve çok iyi bakıyorsunuz. Dışarı çok çıkmıyoruz çünkü biliyorsunuz çocuklar salgın hastalık var. Dışarıda fazla oynamadan ailemizi evde bu şekilde vakit geçiyoruz. Evet, iyi akşamlar çocuklar. Yarın görüşmek üzere.